Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videoda da söylediğim gibi sunucular arası cazibe etkinliğine katılacağız. 7. Erçil Hatun'umuzu kazanmaya çalışacağız. Şimdi rakiplerimize bir göz atalım, bir bakalım, bir analiz edelim bakalım. Aa, bak 32.000'e kadar basan olmuştu. Şimdi 121.000 basan olmuş. Şimdi şu arkadaşa bir bakalım. 10.86'dan VIP 5, 14 milyar DG'si var. Tabii yine her zamanki gibi cazibe ile ilgili analiz edilecek bir şey olmadığı için şu an analiz yapamıyoruz maalesef. Sadece böyle bakabiliyoruz. Ama çok fazla üzerinde durmayacağım. Şimdi şu arkadaşı tanıyorsunuz zaten. Bunu tokatlamaktan bir hal aldı zaten bu. Bu girmeyecektir zaten. Şimdi bu VIP 6'ymış. Tamam. Şu Vikusya. İlginç, güzel isim. VIP 7. Elena bilmem 10 10 10 80. VIP 5. Şu Jasmina. Şu tehlikeli bir arkadaş. VIP 10. Hatta VIP 11'e çok çok yakın. Müthiş paralar harcıyor bu. Ama ne yapacağını bilmiyoruz. Şu neymiş? VIP 4. Bakalım rütbeli falan başka kimse var mı? Şu bilge hükümranlardan. Şu arkadaş. Şu geçen girdi zaten. <laughs> Bunu tanıyorsunuz. Bu kaybetti. Evet, biz birikimlerimize bakalım ya. Şimdi birikimlerimize bir bakalım. Şimdi benim 450 bin falan hesaplamıştım bundan 2-3 hafta öncesine kadar. Tabi biliyorsunuz ne kadar hesaplarsak o kadar da üstüne geliyor zaten. Şu an büyük ihtimalle 470-480 bin falan olmuştur birikimlerimiz. Ben 300 bin basacağım ilk başta. Genelde burada ortalama 250 bin ile 330 bin arasında gidip geliyor işte bu. Ben biraz işi riske atmayacağım. Yani hiç uğraşmak istemiyorum böyle 250 binle başlayayım sonra birisi 200 bin bassın gaz alsın falan. 300 binlere 350 binlere çıkartmayacağım. Ben direktmen 300 bin basacağım ilk gün. Şu arkadaş da artık yapacak bir şey yok. Yani ben uzun zamandır erteliyorum. Ve şu an gerçekten Erçil Hatun'u almak için değil de DG basmak için yapıyorum bunu. Yani ne demek istiyorum birazdan anlayacaksınız zaten. Şimdi hatta bir başlayalım, buradan direktmen anlatayım. Şimdi benim biliyorsunuz ki sonradan eklediğim bir Hare Hatun var. O Hare Hatun'un şu an iç cazibesi yok. Yani 2000 cazibede. Hatta şöyle göstereyim, en aşağılardadır. Gördüğünüz gibi 2000 tane cazibesi var. Hiç cazibe basılmamış. Şimdi ben bunu geliştirmek istiyorum. Ya ben bundan DG almak istiyorsam bunun cazibesini yükseltmem gerekiyor. Tamamen bunun için yapıyorum yani. Amacım tamamen bu yönde yani. Ben burada cariyelerimi biraz güçlendirmek istiyorum. Özellikle de Hare Hatun. O zaman bir başlayalım ya. Şimdi buradan küpeleri falan vermeye başlayalım. Şimdi 868 tane gümüş küpe var. Tamam, bunları verelim.
8929 tane altın küpe. Bunları da verelim. Evet, 18 tane yeşil broş. Bunları da geç. 6900 tane cazibe olacakmış buradan. 690 taneden. Bunları da verdik. Tamam. 276 tane de elmas broş varmış. Evet. 33.236 oldu. Yani çok yükselmedi ama artık ufak tefek bir şeyler alabiliriz. Evet, 11 milyonluk bir şey alabiliyormuşuz. Şimdi şuradan bir şey var mı? Bir bakalım. 21 tane varmış. Geç. Evet, şimdi diğer birikimlerimize geçelim. Şimdi şuradan 2 tane şundan varmış. Geç şurayı. Başka ne var buradan alabileceğimiz? Burada başka bir şey yok. Güç bölümüne geçiyoruz. Şimdi şu bilinmeyenlerden başlayalım bakalım. 1792 tane cazibe paketi varmış. Şimdi bunları bas bakalım. Evet, 85.000 cazibemiz oldu. Tamam, güzel. Cazibe veriyor. Tamam. Bunları da basalım. Tamam. Bu arada açmadığımız bir cariye falan var mı? Ha, yokmuş. Tamam, güzel. En son samimiyet etkinliğinde açmıştık zaten. Şu altın tokalardan da basalım. 125.000 cazibemiz oldu. Ve 456 tane de şu şeyden basalım. Elmas tokadan. 132.000 oldu. Tamam. Bu neymiş? Bu da bir bilinmeyen. Bunları da basalım 4 tanesini. 2000 verdi oradan da. Şimdi şöyle bir yenileyelim sayfayı. Şuraya tekrar girelim. Şimdi bunlar samimiyet. Şu kaldı. Cazibe. O kalsın şimdilik. Başka ne var? Başka. Şimdi şu samimiyet, samimiyet. Bu da samimiyet. Bu da samimiyet. Samimiyet. Şimdi bu kalsın. Bu çok mükemmel bir şey. Bunu eski saltanat yolundan beri kullanıyoruz, saklıyoruz. Bu gerçekten bizim hayat sigortamız gibi bir şey. Bu en sona kalsın. Bu şimdilik dursun. Şimdi diyor ki 1 ile 15 arası cazibe veriyormuş. 181 tane var. Bunu mu kullansak? Şimdi şunları bir kullanalım. 6 tanesi. Bunlar bir işe yaramayacak. Şunları bir kullanalım. Tamam. Şimdi şu diyorduk. Bir de şu 1154 tane. Şimdi bence şöyle yapalım. Şunların 181 tanesini kullanabiliriz. Tamam mı? Aniden kullanabiliriz. Ama şunların en fazla 100 tanesini kullanabiliriz. Nereye gitti? Gel buraya. Heh. O yüzden bence o riski almayalım. Ya direkt ben buradan 100 100 100 diye basalım şimdiden. Ya bunları sonlara bırakmayalım diyelim. Öyle yapalım, daha mantıklı olur. Evet, biz bunu 300 binlere kadar götüreceğiz. Bakalım.
Bize ne kadar artış sağlayacak. Her biri sanırım ne kadar veriyor ya? 20 bine yakın bir cazibe veriyor. Tamam, güzel. Evet, zaten 300 bin için yetmeyecektir diye tahmin ediyorum ve bitti. En son ne kadar da kaldık onu da bilmiyorum. Max oldu orası, fullendi. Şu an girelim buraya. 275 bin, tamam. Bir daha basalım bir 100 tane daha. 295 bin olması lazım. 294.500. Şimdi 100 tanesi 20 bin veriyorsa 5000 tane için 25 tane falan kullanacağız. Bir 20 tane falan basalım ya. 23, 22 falan. Hadi bir 23 tane bas bakalım. Tamam. 299.063 oldu. Evet, tamam. İstediğimiz skoru elde ettik. 300.038 oldu. Tamam, güzel, iyi oldu. Evet, gördüğünüz gibi bu 145.000 falan olur diyordum. 144.825 oldu. Her döngüde 314 milyon. Hiç bilmiyordum daha öncesini. Yani ne kadar olduğunu da bilmiyorum ama artmıştır o. Şimdi şey ne kadar oldu o önemli. Nerede o? Hare Hatun buradaymış. 40.404. 11 milyon veriyordu. 16 milyon. Güzel. Bak bundan artık şey biriktiririz. X biriktiririz. Güzel oldu. Yani artık bu da hemen hemen hazır bir hale geldi. İyi. Elvin Hatun da artık çok iyi gelişti. 43 milyon falan geliyor. Bunlar mesela 95 milyon. Gayet güzel. Bunlar 78 milyon. Ve bu arkadaşımız da 76 milyon falan DG alıyor. Hatta burada en çok şey alan, exp alan şeydi. Neydi onun adı? Asya Hatun. Ben bunu 5 kere uyumladım çünkü. Evet, gördüğünüz gibi 574 milyon, yani yarım milyarlık bir yaklaşık olarak her döngüde exp alıyor. Bu da bizim için güzel bir avantaj oluyor cariye etkinliklerinde. Evet arkadaşlar, ilk gün için aktaracaklarım bunlardı. Üçüncü günün sonunda hoşça kalın, görüşmek üzere diyelim.
AppGallery ailesinden herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni yıl bitmeden Huawei bizler için güzel bir kampanya hazırlamış arkadaşlar. Havai fişek kampanyası. Aşağıda gördüğünüz uygulamaları indirdiğiniz zaman 5 tane havai fişek kazanabiliyorsunuz ve bu havai fişekleri de gördüğünüz gibi kuponlarla takas edebiliyorsunuz. İsterseniz de Huawei puan şeklinde de takas edebilirsiniz. Ama bazıları tükendi bunlardan. Kampanyamız 31 Aralık'ta, yani yıl sonunda bitiyor arkadaşlar. Bu kampanyaya katılmak için AppGallery'yi indirmeyi unutmayın. Aynı zamanda Discord kanalına da katılabilirsiniz. Buradaki birçok kampanya ve promosyondan daha öncesinden haberdar olabilirsiniz. Aklınızda bulunan bütün soruları moderatörler aracılığıyla cevaplayabilirsiniz. Aylık çekilişlere katılabilirsiniz. Ve diğer arkadaşlarınızla da etkileşim halinde olabilirsiniz. Bütün bu saydığım özelliklerden faydalanmak için oyunu AppGallery üzerinden indirip Discord kanalını da takip etmeyi unutmayın.
Herkese tekrardan selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, etkinliğin bitimine son 6 dakika 10 saniye kalmış ve son durumu da hep birlikte bakalım. Evet, şu an 300.061 skorla birinciyim. İkinci sırada şu arkadaş gelmiş. Açıkçası bunlardan bir atak bekliyordum. Bunlar gelecekti. Çünkü bunlar bizim eski düşmanlardı. Şimdi bu arkadaş benim üstüme oynayabilir ki oynasın yani. Kendisi zararlı çıkar. O kadar söylüyorum. Şu arkadaş da atak yapabilir ama belki buna devretmiştir. Şu görevi onun işini sen bitir demişlerdir. Bakalım, göreceğiz bakalım. Ben 450-460 bin falan demiştim ya size. Ben geçen yine o gün hesap yaptım. Tam tamına 480 bin cazibemiz var arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bu arada şu hükümran efsanelerinde şurada görüyorsunuz ki 1000 puan kaldı. Bir level atlamamız için. Şuradan bir şeyler gelir mi? Bir bakalım, toplayalım. 40 puan gelmiş. Çok bir şey gelmiyor. Evet, gördüğünüz gibi 900 puan geldi. Şu 50 taneye <laughs> ihtiyaç duyar mıyız? Hiç bilmiyorum. Ama şu kar leoparını da almak istiyorum. Nasıl bir şey olacak? Merak ediyorum ben de. Bir bakarız onu da. Bu arada bir dakikadan az kalmış. Biz etkinliğe dalarken burayı asıl unutuyormuşuz. Gidiyor. Evet, 45 saniye kaldı. Bakalım. Şu an 7. mi? Galiba 7. Evet, 7. Erçil Hatun'umuzu almaya çalışacağız. Bunu da aldıktan sonra son 2 tane kalıyor. Eftalya'da da yine 2 tane kalmıştı. Ya bunları da alayım ve rahatlayayım artık. Gerçekten biriktirmek çok sıkıntılı oluyor. Bu arada 15 saniye gibi bir şey kaldı. Evet, bakalım. Atak var mı? Atak, atak bir şey var mı? Bak, bir şey olsa zaten yapamam artık. Geçti. 145.000. Evet. Bak, oyun dondu. Evet, bitti. Evet, bakalım. Evet, aldık arkadaşlar. 7. Erçil Hatun'umuzu da almış bulunmaktayız. Bilmiyorum. Ya bak, bunu sevdim bak. Bak, bunu seviyorum demiştim. Nedir biliyor musun bak. 200.000 bastım Eftalya'da. Ben açık açık gözdağı verdim. Bak, 150.000'le de gidiyor arada. Ya 150.000'de de 160-170 binle de gidiyor arada. İşte 230 binle falan da gidiyor. Ben kararlıyım kardeşim. 200.000'i bastım. Bak, burada da geçen son 5 aydır 250-270 civarıyla gidiyordu. Kardeşim ben ilk gün 300.000 bastım. Ve siz birikimlerinizi yakmayın, ben buradayım diyorum. Böyle yapacağım artık. Zaten son 2 tane kaldı dediğim gibi. Onları da bitirdiğimiz zaman yani ya yine birikim yaparız ya da artık şöyle her etkinlik mesela ne kadar istiyor? 10.000 samimiyet istiyor. Tak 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 bas. İşte ne bileyim 10.000 cazibe ister. Şurada mesela her etkinlik öyle bir şey yaparım. Ya da uyum için tekrar basarım, hiç bilmiyorum. Ama aldık arkadaşlar. 7 tane Eftalya, 7 tane de Erçil Hatun'umuz oldu. Videoyu sonlandırayım mı?
Videoyu sonlandırmayacağım şu an. Öncelikle şuradan bir bakalım. Birinci olursak onu da paylaşacağım. Onu da ekleyeyim. Bunun sonucuna da hep birlikte bir bakalım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Evet, öyle yapalım.